Dilim İşaretçe. Aa, buldum. Türk İşaret Dili sağır kültürüne göre TİD'de nasıl cümleler olur? Anlatacağım. Türkçe ile Türk İşaret Dili sağır kültürüne göre Türk İşaret Dilinin karşılığı TİD demektir. Altta gördüğünüz gibi Türkçesi ben sağırım, Türk İşaret Dili kullanıyorum. Siz bakınca anlayacaksınız. Sağır kültüründeki TİD bu şekilde. O zaman anlayacaksınız. Şimdi ben gönderiyorum. Şimdi ben gönderemiyorum. Şimdi ben telefona bakmam. Şimdi ben telefona bakamam. O şimdi gelmiyor. Şimdi gelemez. Sabredemiyorum. Sabırlı olamıyorum. Şimdi arkadaşla görüşmüyorum. Şimdi arkadaşla görüşmem imkansız. Ben ağacı görebiliyorum. Ben ağacı göremiyorum. Anlattığımız gibi örnekler bunlardır. Türkçe ve Türk İşaret Dili, Türk İşaret Dili'nin içinde iki kelime var. Gitmiyorum ve gitmem. Olumsuz eki ile imkansızdır. Bu iki kelimeler birlikte olmak zorundadır. Genel olarak sağır kültüründeki TİD de şarttır. Mutlaka öğrenmeniz gerek. Kolay olacak ve yapacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.